Geminin muhtemelen karasularımızda seyrettiğini tahmin ediyoruz komutanım. Üs olarak kullandıkları yerden ele geçirdiğimiz deliller maalesef bu ihtimali güçlendiriyor.
Deniz Kuvvetleri bütün birimleriyle arama tarama çalışmalarına başladı. Ama böyle bir eylem planlıyorlarsa gemiyi bulmamamız için tedbir aldıklarını düşünüyoruz.
Karasularımızda şu an yüzlerce gemi seyir halinde. Elimizde daha sağlam bir ipucu olmazsa bulmamız zorlaşabilir Erdem.
Biliyoruz komutanım. Bize bilgi verecek bir elimizde tutuklu var. Planladıkları bu terör eylemini yöneten şahıslardan birisi.
Sorgusu yapıldı mı?
Şu anda hastanede kontrolleri yapılıyor komutanım. Biz de istihbaratla iletişim halindeyiz. Sorgusuna girmek için gerekli görüşmeleri yaptım.
Eğer bu gemi düşündüğümüz gibi patlayıcı yüklüyse, iyi bir rüzgar yönü ve hava yoğunluğu hesabıyla Boğaz'a 50 kilometre kala bile patlatsalar, milyonlarca insan bu durumdan etkilenebilir.
Ellerinde geliştirilmiş şarbon basili olduğunu biliyoruz komutanım. Niyet ettikleri eylem buysa büyük bir felaket olabilir. Ama önleyeceğiz komutanım.
Sana ve ekibine güvenimiz tam Erdem. Şu an bölgeye müdahale edebilecek konumda olan tüm unsurlarımızın dahil edildiği olası bütün durumlara yönelik harekat planlarımızı hazırlayalım. Gerekli emirleri ivedilikle yayınlayalım. Sürekli iletişimde kalıp Allah'ın izniyle bu belayı da başımızdan savacağız.
Emredersiniz komutanım.
Elimizde bulunan bölgede konuştuğu operasyonel unsurlara emir verelim. Hemen harekete geçsinler. Gemi bulunur bulunmaz etkisiz hale getirilmesini sağlayalım.
Emredersiniz.
Gel.
Yüzbaşı Kantar.
Bütün donanma birliklerini harekete geçirin. Derhal.
Emredersiniz komutanım.
Oturun arkadaşlar. Allah Allah.
Ne oldu komutanım, bir sorun mu var?
Güler'e ulaşamıyorum. Kaç defadır arıyorum, açmıyor.
Ben de Bahar'a ulaşamadım. Suyla Nazlı'ya da ulaşamıyoruz.
Komutanım kesin başlarına bir şey geldi. Polisi mi arasak acaba?
Dur, sakin ol. Hemen ortalığı karıştırmayalım.
Gidip bakalım komutanım.
Çok iyi olur. Hemen bakalım.
Avcı, sen de Keşanlı ile Güler ablayla Bahar'ın evine git.
Komutanım, biz de Feyzullah'lara gidelim. Belki bir şey buluruz.
Tamam. Yavuz, biz de Ateşe'nin yanına gideceğiz. Az önce komutanlarımızla konuştum. O gemiyle ilgili Ateşe'den öğreneceğimiz en ufak bir bilgi hayati önem taşıyor.
Hemen çıkalım komutanım.
Siz de hemen işiniz biter bitmez buraya dönün. Durum çok ciddi.
Emredersiniz komutanım.
Hala bulamadılar. Radarda bir şey var mı?
Yakınımızda gemi yok. Yukarıdan da bilgi aldım, ya falan da gözükmüyor.
İyi. Ateşe direniyor demek ki. Ne kadar zamanımız kaldı?
5 saat sonra İstanbul etkisi altına alınacak bir patlama için yeterli mesafemiz olacak.
5 saat. Niye saatlerinizi ayarlayın o zaman.
Henüz teyitli bir bilgiye ulaşamadık komutanım.
Erdem, tüm komutanlığımız acil durum halinde. Ne kadar zamanınız olduğunu bile bilemiyoruz şu anda. Komuta kademesiyle sürekli iletişim halindeyim.
Biliyorum komutanım. Öğrenmek için elimizden geleni yapıyoruz.
O geminin bir an önce bulunup yok edilmesi gerekiyor. Ne yapın, edin, bulun şunu.
Emredersiniz komutanım. Bulacağız. Ne pahasına olursa olsun bulup yok edeceğiz.
Bot dalmaya hazır.
Dalış müsaadesi. Periskop yukarı.
Komutanım geminin adını, kalktığı limanı ve yerini bulduk sayılır.
Çok güzel. Teyit ettiniz mi?
İstihbarat kontrol etti. Gemiyle iletişim kurmaya çalıştılar. Ama bütün sistemlerini kapatmış.
Çok az vaktimiz var. Emin olmamız lazım.
Komutanım gemiyi vurabiliriz.
Bilgileri gönderin, biz de bir kontrol edelim.
Hemen sizinle paylaşıyorum. Bilgileri kriptolu paylaşın.
Ben de Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ile paylaşıyorum.
Yerini biliyor muyuz? Tespit edebildik mi?
Çalışıyoruz komutanım.
Taarruz için hazırlanın.
Savaş yerlerine, savaş yerlerine. Personel savaş yerlerinde komutanım.
Anlaşıldı.
Harekat Yıldırım mesajı alındı komutanım.
Anlaşıldı.
Tek şaft, 5 kanat ticaret gemisi. Mesafe azalıyor. 18.000 yardta.
Belirlenen mesafede göz teması kuruldu komutanım.
Mesaj tanımı uyuyor. 2 adet torpido hazırlayın.
Emredersiniz komutanım.
Bana bak. Bizim fazla vaktimiz yok. Ama senin beynini dağıtmak için vaktimiz var. Güzel güzel konuş.
Söyle lan, söyle.
Gebertirim bak. Nerede nişanlım söyle!
Bana bak. Güzel güzel konuş. Yoksa senin beynini patlatırım. Konuş lan!
Bakma sen öyle. Konuşsana.
Gemideler.
Ne gemisi? Hangi gemi?
Oğlum ne saçmalıyorsun lan sen? Ha? Karabayır'da hangi gemi var lan?
Karabayır'da değiller. Derman'ın gemideler.
Ne?
Patlayacak olan gemi mi?
Evet.
Buldular bizi. Anlaşılan ateşe konuştu. Gemiler bizi vuracak. Ama o kadar kolay olmayacak bu iş.
Dayanamayacağım. Gül abla gel. Gel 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 tamam. Ya açın şu kapıyı, açın! Kapıyı açın! Kapıyı açın, ne olur açın kapıyı, ne olur. Annem çok kötü, ne olur açın. Ne olur açın kapıyı. Annem çok kötü.
Erdem, gemiyi bulduk. İHA'lar görüntü almış. Güvertede silahlı adamlar görüntülenmiş.
Operasyona başlıyor musunuz komutanım?
Gemiyi vuruyoruz, evet.
Anlaşıldı komutanım. İnşallah onları bulduğumuzu fark etmezler.
Anladıklarında çok geç olacak.
Allah yardımcımız olsun.
Merhaba komutan.
Derman.
Hı hı.
Bulduk yerini. Birazdan paramparça olacaksın.
O iş o kadar basit değil be komutan. Bak, yanımızda kimler var görmek ister misin?
Sizinkileri bir gemi turuna çıkarayım dedim. Deniz havası iyi gelir diye düşündüm. Nasıl? İyi düşünmüş müyüm?
Seni geberteceğim. Seni kendi ellerimle geberteceğim.
Hı hı. Bu gemiyi vurursanız içinde kimlerin olduğunu da bilin istedim. Görüşürüz komutanım.
Ah.
Mesafe açılıyor komutanım.
Komutanım. Deniz Kuvvetleri denizaltının radar görüntüsünü bizimle paylaşıyor komutanım.
Gördüm.
Bismillah. Ateş.
Torpido ateşlendi. Hedefe intikal ediyor komutanım.
Komutanım. Güler abla, Bahar, kızlar hepsi o gemide.
Ne diyorsun sen Yavuz?
Komutanım durdurmamız lazım. Güler abla, kızlar hepsi o gemide. Bir şey yapmamız lazım.
Allah kahretsin! Torpido ateşlendi. Çok geç.
Bir yolu olmalı komutanım.
Hemen Özel Kuvvetler Komutanlığı ile iletişime geçin. Deniz Kuvvetleri Muharebe Merkezi'ne bilgi geçilmesi lazım.
Emredersiniz komutanım.
Hadi acele edin. Çabuk olun. Nasıl böyle bir şey olur? Nasıl böyle bir şey olabilir?
Güler abla, Bahar, Su, Nazlı. Hepsi o gemide. Allah'ım yardım et. Hepsini kaybedeceğiz.
Son bir dakika komutanım.
Bu kadar acımasız olamazsınız. Durdurun şunu hadi.
Son 40 saniye.
Hedef iptal. Torpidonun derinliğini 50 metreye al. Hedefin altından geçir.
Emredersiniz komutanım. Son 25 saniye komutanım.
Son 20 saniye.
Son 9, 8, 7, 6.
Son 5 saniye. Torpido hedef istikametinden ayrıldı. Torpidonun derinliği 50 metre değiştirildi.
Anlaşıldı komutanım.
Ateşleme iptal edildi komutanım. Hedef vurulmadı.
Oh. Çok şükür. Çok şükür. Allah'ım. Oh.